Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta yaptığım Squid Game modunu tanıtacağım. Güncelleme yaptım. Evet, güncelleme getirdim. Ama Kim Jong-hee ve 333'ü yapamadım. Bir de oyuncu kıyafetini. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle envanterimde bunlar kalmış. Hemen şöyle alalım. Evet. Triangle biliyorsunuzdur. Bir dakika, saat. Gece arası. NPC 456, yani yanlış anlamayın. NPC yerine yaptım. Salesman'ı daha düzgün yapacaktım ama unuttum onu. Masked Officer. Evet. Yonki. Bir de sonra Frontman var. Square. Circle, bir de kart. Çatal, Ducky. Evet, Ducky. Hop, çeviremedim. Cookie. Dalgona. Ama Legend Sanos var. Evet, çatallı. Ve son olarak da 196 var. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizi seviyorum, bay bay. Bu da yeni müzik. Biraz dursun ya bence video kaydı. Evet. Squid Game'e katılsaydım. Yalıyorum, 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 yalıyorum. Yalamama rağmen kırdım. Ben 001'im. 001'im ben, kurucuyum. Kurucuyum ben, 001'im. Gerçi birinci sezonda 001'e yıldız geliyordu da. Neyse. Arkadaşlar, benim bir de Squid Game haritası yapıyorum. Onun da videosunu çekeceğim. Bay bay.